Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil mürselin. Bizleri her türlü şiddetli belalardan muhafaza eylemesi için Cevşen okuyoruz. Cevşen zırh demek, zırhı giyiyoruz. Cenab-ı Hakk'ın 1001 isminden ibaret Cevşen. Dolayısıyla Rabbimizin isimleriyle kuşanıyoruz, donanıyoruz, teçhiz ediliyoruz. İnşallah koronadan, onun gibi belalardan, musibetlerden bizleri muhafaza eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya men lehul izzu vel cemal. Ey izzet ve güzelliğin gerçek sahibi. Ya men lehul mülkü vel celal. Ey saltanat ve celalin gerçek sahibi. Ya men lehul kudretü vel kemal. Ey kudret ve kemalin gerçek sahibi. Ya men huvel kebirul müteal. Ey büyük ve yüce olan. Ya men huve şedidül mihal. Ey kuvvet ve azabı şiddetli olan. Ya men huve şedidül ikab. Ey ikabı, azabı, cezalandırması şiddetli olan. Ya men huve seri'ul hisab. Ey hesabı süratle, hızlıca gören. Ya men huve indehu husnü sevab. Ey katında güzel mükafatı bulunan. Ya men huve indehu ümmül kitab. Ey katında ümmül kitap, levh-i mahfuz, her şeyin yazılıp çizildiği levh-i mahfuz bulunan. Ya men huve yunşi'us sehâbe thikal. Ey yüklü bulutları yoktan var eden. Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman, emniyet, güvence diliyoruz senden. Koru bizi cehennemden. İman hakikati noktasından da Allah'ın hesabına, kâinata bakan adam her ne müşahede ederse ilimdir. Eğer gafletle esbab hesabına bakarsa ilim zannettiği şey de cehil olur. Demek ki kainata Allah hesabına bakarsak ne görürsek görelim, gördüğümüz eserlerde, fiillerde, eylemlerde Allah'ın isimlerini, sıfatlarını, şuunatını gördüğümüz için, Allah'ı hatırladığımız için, fail olarak, özne olarak Rabbimizi bildiğimiz için, müşahede ettiğimiz için bunların hepsi ilimdir, tefekkürdür, sevaptır, hasenedir, bizi cennete götürecektir inşallah. Vefat ettiğimiz zaman da Güzel bir varlık olarak, hoş kokulu bir varlık olarak bizi karşılayacak ve bizi cennete sokana kadar bize arkadaşlık yapacaktır. Gafletin de tanımını yapmış oluyor. Sebepler yaptı, tabiat yaptı, kendi kendine oldu, toprak ana yaptı, evren yaptı gibi işte sebeplere verirse, tabiata, doğaya verirse o kişi gaflettedir. Esbab hesabına bakarsa gafletle bakmış olur. Allah'ı hatırlamadığı için sebeplere, havaya, suya, toprağa, güneşe, elementlere, unsurlara verdiği için, tesadüfi dediği için, kendi kendine olduğu dediği için, doğası gereği olduğu, içgüdüsel olduğu gibi dediği için ne olacak? İlim zannettiği şey de cehil olur. Profesör de olsa, işte uzman da olsa, bilim dalı, ana bilim dalı başkanı da olsa, esbab hesabına bakıyorsa, işte evrimsel bakıyorsa, tesadüfen oldu diye bakıyorsa, ilim zannettiği şey de cehil olur, cehalet olur. Dolayısıyla sevap kazanamaz. Bu manada cenneti de kazanamaz, imtihanı kaybeder. Rabbim bizleri inşallah Allah hesabına kâinata bakan, tefekkür eden, Allah'ın isimlerini, esmasını gören kullarından eylesin. Sebepler namına, tabiat namına, işte evrimsel olarak bakanlardan eylemesin inşallah. Her ne bakarsak, müşahede edersek ilim tahsil etmiş olalım. Bizleri es-sebebi kelfail yapsın, başkalarının imanına, İslam'ına, hidayetine vesile kılsın. Bu videoları arkadaşlarımızla paylaşalım. İnşallah onların hidayetlerine vesile olabiliriz. Onların sevaplarından da hisse kazanmış oluruz. Şahs-ı maneviden, Müslümanların yaptığı amellerden, sevaplardan bizlere de hisse versin inşallah. Amel defterimize o sevaplar yazılsın. Allah'a emanet olun.